Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir on dört Eylül iki bin yirmi dördün aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Ezine Çiftliği olgunlaştırılmış peyniri olacak, altı yüz gramlık kutusu yüz kırk dokuz lira. Sütaş marka ayran olacak, bir litresi yirmi beş lira. Torku Banada kakaolu fındık kreması olacak, dokuz yüz gramlık kavanoz yüz elli dokuz lira. Çaykur filiz çayı olacak, beş yüz gramlık paketi doksan beş lira. Tarabya tam yağlı dilimli tost peyniri de geliyor, üç yüz elli gramlık paketi yetmiş iki lira. Kaanlar az yağlı taze peynir olacak, bir kilogramlık kutusu yüz beş lira. Piliç salam gelecek, sekiz yüz elli gramı elli iki lira. Piliç salamın sekiz yüz gramlığı da olacak, fiyatı kırk dokuz lira. Bal küpü, nar, aras, boş şeker, tat küpü, ırmak küp şeker çeşitleri olacak, adet fiyatı otuz dokuz lira. Kaşıkla dana etli Kayseri mantısı gelecek, beş yüz gramlık paketi yetmiş beş lira. Çokça domates salçası gelecek, sekiz yüz otuz gramı otuz iki lira. Ülker Probis kremalı bisküvi gelecek, onlu paketi otuz dokuz lira. Sarelle, Sarelle Duo fındık ezmeli çikolata gofret gelecek, adet fiyatı on sekiz lira. Ülker kremalı bisküvi çeşitleri gelecek, dörtlü paketler yirmi üç lira. Gliss sıvı saç kremi çeşitleri gelecek, iki yüz mililitrelik şişeler doksan dokuz lira. Nivea marka sprey deodorant çeşitleri gelecek, kadın ve erkek için adet fiyatı elli dokuz lira. Duru marka sıvı sabun çeşitleri olacak, beş yüz mililitrelik şişeler otuz dokuz lira. Colgate Extra Clean diş fırçası gelecek, üçlü paketi elli dokuz lira. Colgate üçlü etkili ağız bakım suyu olacak, beş yüz mililitrelik şişesi elli dokuz lira. Finish bulaşık makinesi temizleyicisi gelecek, iki yüz elli mililitrelik şişesi kırk dokuz lira. Calgon toz kireç önleyici olacak, iki yüz elli gramlık paketi yetmiş dokuz lira. Mark çamaşır makinesi temizleyicisi de olacak, iki yüz elli mililitrelik şişesi kırk dokuz lira. Persil sıvı deterjan çeşitleri gelecek, şişe fiyatı doksan dokuz lira. Cif banyo ve mutfak krem temizleyici gelecek, yedi yüz elli mililitrelik şişesi kırk dokuz lira. Ace çamaşır suyu dört litrelik şişesi kırk dokuz lira. Erkek çocuk boxer gelecek, adet fiyatı yirmi beş lira. Kız çocuk desenli slip gelecek, ikili paketler otuz dört lira.
Sinangil marka buğday unu olacak iki kilogramlık paketi otuz dokuz lira. Son olarak Elseve şampuan çeşitleri gelecek. Adet fiyatı seksen dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.